Peki Tezer Özlü'yle benzer yanınız var mı? Mesela sen de çok kitap okunan bir evde büyü.
Çok karamsar değilim işte ben. Çok karamsar olduğum için, belki ondan da daha karamsar bir potansiyele sahip olduğum için ben o tarafa bakmamayı tercih ettim.
O telime basmıyorum diyorsun.
Evet, o tarafa dönmüyorum. O tarafa dönersem benim için de iyi olmayabilirdi yani.
Hmm.
Bu tarafa dönüyorum.
Peki onun gibi böyle çok okunan bir evde büyümek sana hiç kapı açtı mı? Yani hayatında bunun etkisi olduğunu düşünüyor musun? Çok okuyan bir evde büyümek.
Kesinlikle öyle. Yani hani mesela annem, babam keza hani çok görmedim ama ikinci eşi de aynı şekilde işte birlikte kütüphanelerini birleştirdiler vesaire ve daha bilinçli, daha tatlı, daha farklı bir ortam içinde büyüyorsun. Yani sen adım atmadan zaten senin bir alt zeminin hazır olmuş oluyor.
Evet.
Ona yardım oldu.
Daha uygar bir ortam oluyor değil mi bir çocuk için?
Aynen daha uygar bir ortam oluyor çocuk adına da.
Evet. Evet. Nasıl geçti çocukluk? Bursa'da geçti.
Bursa'da benim yani çocukluğum öyle çok travmatik bir çocukluk değildi.
Bursa'da geçti.
Hani şey olarak hani genelde böyle baba olmayınca hani hep böyle bir kaş ağa durumu oluyor ya.
Olmasın zaten öyle bir şey arama, Allah korusun. Evet, doğru.
Tatlı bir çocukluğum geçti. Bursa'da geçmesi de benim için çok, şimdi düşünüyorum da çok iyi oldu. Yani böyle ağaçlara tırmanarak daha samimi bir çocukluk.
Çocuk dostu bir şehir değil mi?
Evet, daha samimi bir ortamda yetiştik, büyüdük yani.
Zaten o zaman da öyle bir zamandı.
Hani o anlamda şanslı olarak görüyorum kendimi. Sonra bir maratona girdik. <chuckles>
Sen de benim gibi daha parçalanmış deniyor, parçalanmış ailenin çocuğusun.
Evet.
Annem bir psikoloji profesörü değil mi?
Hı hı, evet.
Nermin Hanım. O Bursa'da o yıllarda dul kalmanın zor olduğu yıllar Türkiye'de. Şimdi de kadın her şey zor da o zaman daha da sıkıntılı bir şeydi. İkinci bir evlilik yapmış. Özellikle de Hadi Bey ikinci eşi.
Hı hı, evet.
O da canına kıymış borçları yüzünden. Üvey babanın gidişi büyük bir travmaydı herhalde. Birinci, yani babanınkine nazaran üvey baba daha mı travmatik oldu?
Tabii onunla bir iletişimimiz vardı.
İletişiminiz, ilişkiniz vardı.
Hani çok sevdiğim birisiydi, baba dediğim birisiydi.
Sevgi.
Hani baba olarak da gördüğüm birisiydi.
Hı.
Bize biraz daha travmatik oldu tabii. Hani annemle zaten çok araları iyi değildi. Yani farklı dünyaların insanları olarak bir evde.
Üvey babandan bahsediyorsun.
Üvey babam.
Hı.
O da işte Bursa koşulları dolayısıyla işte dul kadın kırmızı giymez işte şeklinde hani evden ayrılmak üzere ikinci bir evlilik yapıyor annem.
Da
Öyle olunca da tabii kendi seçimi olmuyor yani hani önüne kim gelirse şeklinde bir durum oluyor. O zamanlarda görücü usulü vesaire şeylerinde biz de yaşadık o görücü usulüne gelen değişik aileleri ben de karşıladım.
Nefes alabilmek için biraz. Evet. Hmm.
Böyle de enteresan bir durum.
Hmm.
Baba seçmek üzere birkaç kişi geldi.
Of.
İşte bana masal kitabı getiren de ona layık görüldü. Bir anne şeyi olarak, evet.
Hadi Bey mi?
İyi bir adamdı, Allah rahmet eylesin. Ama yani annemle hiçbir zaman uymadılar yani. O onun değildi, o onun kafasında değildi.
Ama sende bir üvey baba travması yok anladığım kadarıyla.
Vefat edince yok, çok çok iyi birisiydi, çok iyi kalpliydi.
Bu iyi bir şey. İyi kalpli bir insandı.
Zaten onun da ilk eşinden iki oğlu vardı. Ben tek kızıydım.
Evet, senin öyle kardeşlerin de var.
Hani öyle gördü beni.
Hala da iletişimin var galiba, değil mi? Ya, üvey kardeşlerle.
Kimle? Onunla biz birlikte büyüdük zaten. O canım benim yani.
Birlikte büyüdünüz orada.
Hani o artık üvey değil yani.
Evet, evet. Anladım. Mehmet Ali Bey Özbaban'ı çok da öyle görmüşlüğün yok galiba, değil mi?
Hı hı.
7 yaşına kadar mı?
Yani 7 yaşına kadar bir iki sefer o da.
Son gördüğün yer
Evet.
insanın hafızasına çok sert kazınıyor. Gülhane Parkı, hayvanat bahçesinde görmüşsün değil mi son defa?
Evet. <chuckles> Evet, hayat enteresan.
Evet.
Yani mesela benim annemin ikinci eşinin de borçlarından dolayı intihar ettiğinde herkes bir kenara çekildi. Hani ona deselerdi ki bir gün evleneceksin çok fazla sevmediğin bir kadınla, hani onun kızı senin bütün her şeylerini ayarlayacak, edecek, işte senin mezarını yaptıracak. Hayat böyle ters köşelerle dolu yani.
Acayip bir şey.
Onun için insanın kendi öz babası, biyolojik babası, hani hiç görmediğin bir insanla yine de bir iletişim kendince kurabiliyorsun. O da kendi hayalinde yarattığın ideal bir baba modeli oluyor. Onun iyi taraflarını da birleştirerek. İşte çok zekiymiş, IQ'su çok yüksekmiş.
Çok haklısın. Evet.
İşte ben bunlara benzemiyorum. O iyi ki onun da o deli taraflarının da bir enteresan kısmına ben benziyorum gibi yapıyorsun ama işte sevginin ve şeyin nereden geleceği hiç belli olmuyor.
Hiç belli olmuyor. Evet. Evet. Kemalettin Tuğcu kitaplarındaki gibi değil hayatta çoğu zaman.
Aynen.